İyi günler arkadaşlar. Star İşığı kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, güzeller güzel Ayça Ayşin Turan ve yakışıklı oyuncu Alp Navruz'dan yeni görüntüler bir araya toplayarak sizler için video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.